Çiller genelde yüzümüzde ve vücudumuzda bulunan e, küçük, yuvarlak, açık kahverenkli oluşumlardır. Yüzeysel oluşumlardır ve genelde genetik yapımızla bunlar yaşla beraber artış göstermektedir. Çillerin normal lekelerden farkı e, hücre sayısının, yani e, renk veren hücre sayısının fazla olmasıdır. Dolayısıyla e, leke tedavisinde tamamen e, solma veya yok olma mümkünken çillerde e, geri dönüş mutlaka olmaktadır tedavi sonrası. E, tedaviler genelde e, yılda bir olacak şekilde yapılmaktadır. E, ilk başlangıca bakıldığında aslında geri dönseler bile tedavi sonrasında daha açık renkte e, geri döneceklerdir. Bu da e, kişileri rahatlatmaktadır. Çilli, çil tedavisinde yine daha çok lazerleri kullanmaktayız. Özellikle Alexandrite lazerler e, kullanılmaktadır. E, bu lazerler sayesinde e, çillerde e, açılma ve kaybolma e, olmaktadır. Kişiler e, kendilerini güneşten de korudukları takdirde e, altı sekiz ay, bazen bir yıl kadar e, çillerden kurtulabilmektedirler. E, uygulama sonrasında, lazer uygulaması sonrasında çillerin üzerinde mikro kabuk dediğimiz hafif bir koyulaşma olmaktadır. Ve e, bu kabuklar yüz bölgesinde yaklaşık bir haftada, vücut bölgesinde ise on beş gün içerisinde dökülmekte ve e, alttan e, yeni e, ve e, çilden arınmış bir cilt çıkmaktadır.